En son ne zaman okşadın saçlarımı dedi kadın. Cevabın hiç olduğunu ikisi de biliyordu. Sustu adam, uzattı elini, okşadı kadının saçlarını. İlkti ama hala hiçti kadın için. Şefkat hatırlatılınca gelen bir şey olmamalıydı. İçinde şefkat olmayan aşk, aşk mıydı? Adam duymadı soruyu, usulca kalktı kadın. Elleriyle sıvazladı saçlarını, sildi adamın elinin izlerini. Kapıdan çıkmadan önce döndü ve sordu. En son ne zaman merak ettin iyi olup olmadığımı? Cevabı beklemedi çünkü biliyordu. Adam bunun bir veda olduğunu anladığında kadın çok çok uzaklardaydı.